Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte başlıklarında gördüğünüz gibi bir duyuru videosu hazırlıyoruz arkadaşlar. Yani duyuru videosu yapıyorum. Gene video çok kötü bir giriş oldu. Her zamanki klasik zaten videoya girişim bu. Yine fail oldu. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun nedeni de işte video çekecek enerjiyi bulamıyordum arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, mikrofon birazcık hasar aldı. Bu yüzden ses kötü gelebilir. Arkadaşlar şu sağ üst köşeye i butonuna bir anket hazırladım arkadaşlar. Hangi oyunu çekmemi isterseniz o oyunu çekeceğim arkadaşlar. Çünkü hani bir oyun çekiyorum mesela, seven oluyor, sevmeyen oluyor işte. Ben de yani ne yapsam karar veremedim. En son çare bu. En fazla oy alan anketi ilk başta çekeceğim arkadaşlar. Mesela bir oyun %60 oy aldı, diğeri %50, işte o şekilde gideceğim. %60'dan %50'ye, %50'den %40'a mesela. O şekilde gideceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bu böyle kısa bir duyuruydu ve bay bay.